Merhaba Balık Burcu'nun kadınları ve erkekleri, Haziran'ın ilk haftasına da giriş yaptık. Haziran'ın ilk haftasında Balık Burcu kadınlarına ve Balık Burcu erkeklerine gelen mesajlar neler olacak? Tarot kartların Balık Burcu kadınları ve Balık Burcu erkekleri için neler söyleyecek? Hep birlikte öğreneceğiz ve ben de size bunları yorumlamaya çalışacağım. İlk önce her burcu olduğu gibi kadınlar ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videomu sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce Balık Burcu kadınları için Haziran'ın ilk haftasında bakalım gelen mesajımız nasıl olacak Balık Burcu kadınları için. Balık Burcu kadınları, bu hafta enerjiniz nasıl olacak? İlişki hayatınız, çevrenizdeki potansiyel enerjiler nedenli dönüyor? Şimdi tedirgin olduğunuz bir takım olaylardaki düşüncelerinizdeki muallakta kaldığınız, sizi endişelendiren ve kuşkulandıran olayların aydınlanmasıyla birlikte, su yüzüne çıkmasıyla birlikte bir takım sorunların ve problemlerin artık gerçek iç yüzünü öğreneceğiniz bir haftadan bahsediyor Balık Burcu kadınları için kartlar. Aynı zamanda Balık Burcu kadınları geçmişe dair bilmediğiniz olayların üzerine yoğunlaşmasanız bile, sizin alakanız olmasa bile akrabalarınızla ilgili, veraset ve miras durumlarınızla ilgili sizin de hak sahibi olduğunuz yerlerde bir takım problemlerin çözülmesiyle birlikte gelen bir aydınlanma söz konusu. Akrabalarınızdan alacağınız destek, yakın çevrenizden alacağınız maddi manevi destek bu hafta gündeminizde olacak Sayın Balık Burcu kadınları. Balık Burcu kadınları, dostlarınız da sizin yanınızda bu hafta. Sevdiğiniz insanlar bu hafta sizi pek yalnız bırakmak istemiyorlar. Sizi sanki koruma altına almışlar. Sizin mutlu olmanız için ve sizin hayatınızı daha iyi kararlar alabilmeniz için fikir alışverişi yapabileceğiniz ortamlar sizi bekliyor. Aynı zamanda hane içerisindeki değişiklikler, yani eşya değişikliği, mülkiyet değişikliği, nakil taşınma gibi değişikliklerin bu hafta yoğun yaşanacağı bir haftadasınız Sayın Balık Burcu kadınları. Sizin artık kuşkulandığınız ve tedirgin olduğunuz olayların üzerinden gelme potansiyeliniz daha fazla artışta gözüküyor bu hafta Balık Burcu kadınları. Siz bu hafta kendinizi akrabalarınızdan, sevdiğiniz insanlardan ve aile çevrenizden alacağınız destekle daha emin adımlarla yürüyebileceğiniz ve yanınızda olan insanların da varlığıyla birlikte kendinizi mutlu hissedeceğiniz bir haftadan hafta sizi bekliyor Sayın Balık Burcu kadınları.
Sizden daha bilgili, kültürlü, ilim ve irfan sahibi olan insanların desteğiyle birlikte, yani desteğiyle birlikte dediğim olay bilgilendirme hususunda ya da bir takım gerçeklerin açığa çıkması için bu insanların da devreye girebileceği, çözülmeyen bir olayınız var ise büyük akrabalarınızın araya girmesiyle birlikte olayların aydınlatılacağı bir haftadan bahsediyor kartlar. Balık burcu kadınları için kuşkulanmanıza, korkmanıza ya da herhangi bir durumda tedirgin kalmanıza gerek yok artık, çünkü devreye aile büyükleriniz ya da işin piri ve çözüm odaklı kişilerin de devrede olduğu bir hafta sizi bekliyor. Sağlık problemleriniz var ise sağlık problemlerindeki aşamalarınız da artık profesörler tarafından ve dekanlar tarafından ele alınmış ve siz bu insanların yardımıyla birlikte, bu insanların yönlendirmesiyle birlikte, bu insanların size vermiş olduğu destek ile birlikte daha çok emin adımlarla yürüyebileceğiniz ve kendinizi iyi hissedebileceğiniz haftadan bahseder Balık burcu kadınları için kartlar. İlişki durumunuza, aşk hayatınıza baktığım zaman biraz önce dediğim gibi aile büyüklerinin araya girmesiyle, devreye girmesiyle bir takım problemleriniz ve sorunlarınız var ise aile büyüklerinin araya girmesiyle, olaylara müdahale etmesiyle oradan da problemli olduğunuz olayların aydınlatılmasıyla ilgili bir durum var Balık burcu kadınlarında. Balık burcu kadınları çocuk sahibi olan balık burcu kadınları var ise akrabalarınızın yardımı bu hafta size çok fazla olacak. Çocuğunuzun eğitimi, gelişimi, desteği, sağlık problemlerindeki aşama kat etmeniz hususunda size yol gösterecek kişilerin, yani bir akraba desteği, bir aile desteği çocuklu kadınlara daha fazlalık olarak gözüküyor. Bunun haricinde tedirgin olmanız ve kuşkulandığınız bütün olayların artık kapandığı bir hafta, yeni bir enerjiye geçişiniz ve bu yeni enerjide geçer iken çevresel olarak sevgi yumağı olacağınız bu haftada siz moral ve motivasyon olarak yüksek seviyede hayatınızı idame ettiriyorsunuz. Bütçe yardımı yapılıyor veya siz tanıdığınız akrabanız ya da dostunuza bir bütçe yardımında bulunup kendinizi o insana ispatlıyorsunuz ve o insan sizin bu yardımınızın altında kalmayacak kişiler oluyormuş. Özellikle çocuğu olan bir akrabanız ya da çevrenizde dostunuz, arkadaşınız var ise buna yapacağınız yardım mesleki yardım da olabilir, sağlık yardımı da olabilir, maddesi, para yardımı da olabilir ya da bir eşya yardımı da olabilir. Yardımların sayısı fazlalıkça çoğalabilir. Sizin bu insana göstereceğiniz yardım sizin hanenize ve sizin hayatınıza artı not olarak düşecekmiş. Bu artı not da sizin daha güvende, daha emin adımlarla ilerlemenize sebebiyet verecekmiş Sayın Balık Burcu kadınları. Bazı evraksal olayların artık tamamlandığının da haberi geldi. Artık bir takım projelere başlanmış, bir takım işlere başlanmış, belki bir ayrılık sürecine başlanmış ya da bir birleşim, evlilik aşamasına başlanmış. Bunun artık biraz önce dediğim gibi araya aile büyüklerinin de araya girmesiyle bu problemlerin ve sorunların da aydınlanmasıyla ilgili gelişen olaylar sizi bekliyor. Işıklar sizin üzerinizde olsun. Umarım mutlu bir hafta geçirirsiniz Sayın Balık Burcu kadınları. Her şey yolunda gidiyor bu hafta sizin için. Herhangi bir problemde akrabalarınızın, dostlarınızın ve daha önce yardım ettiğiniz ve yardım bekliyor iseniz bu insanların daha önceki vefa borçlarının gündeme gelmesiyle sizin de koruma altına alındığınız bir hafta sizi bekliyor Sayın Balık Burcu kadınları. Enerjiniz ve mutluluğunuz daim olsun bu hafta. Haziran'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Balık Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Balık Burcu erkekleri Haziran'ın ilk haftası itibariyle potansiyel enerjimiz, çevre enerjimiz, aşk hayatımız, kariyer hayatımız nasıl olacakmış bakıyoruz Balık Burcu erkekleri için. Hadi bakalım buyur buradan yak. Siz aslında o kadar karamsar düşünüyorsunuz. O kadar evinize bir kere bereket, bolluk ihsan edecek Yüce Rabbimiz sizin projeleriniz gündemde ve artık bir şeylere başlamak için atılımlar göstereceksiniz. Hayatınız tamamen değişiyor. Artık bir yerden eğitim almak ya da bir yerden eğitim sürecini tamamlayıp da bir işe başlamak eğilimleri bu hafta kesinlikle Balık burcu erkeklerinde yok. Balık burcu erkekleri hangi alanda kendinizi gösteriyorsanız, hangi alanda faaliyet içerisindeyseniz ve iş ortaklıklarınız belki bozulmuştur, belki kariyer yaşantınız bozulmuştur, belki Ortaklaşa yaptığınız işlerin birden etrafınızdan yok olmasıyla birlikte kendinizi yeni projelerde, yeni işlerde, yeni atılımlarda ve sosyal çevrede çalışırken birden home office olarak çalışabileceğiniz ve evde işinizi yürütürken belki de sosyal çevrede hayatınızı idame ettireceğiniz ama bu zamana kadar yapmış olduğunuz entelektüel çalışmalar değil ya da kariyer yaşantınızla ilgili bir alan değil. Bu tamamen daha farklı bir iş, daha farklı bir alana yoğunlaşma, belki hobi olarak bir alana başlamak ya da hobi olarak başladığınız ve eğitim aldığınız bir İngilizce kursu, bir el becerileri kursu, bir saç tasarım kursu, belki bir mesaj salonunda almış olduğunuz, daha önceden almış olduğunuz ve elinizde sertifikası bulunan ne var ise sayın Balık burcu erkekleri, bu sertifikaları bu hafta kullanıyorsunuz. Hangi alanda sertifikanız var ise iş kapıları ve kendinizi gösterebileceğiniz potansiyel anlamda ifade edebileceğiniz alanlar bu hafta su yüzüne çıkıyor sayın Balık burcu erkekleri ve sizin yıldızınız bu hafta parlamada ve bu alınan sertifikaların ve almış olduğunuz eğitimlerin artık gündeme gelmesiyle birlikte Haziran'ın ilk haftasında Balık burcu erkekleri de kendilerini göstermek için kendilerini sahaya atıyorlar ve hiç beklemediğiniz anlarda bu sertifikaların ya da entelektüel olarak yapmış olduğunuz, hobi olarak çalışmış olduğunuz alanların kullanabileceğiniz, ne derler ona, kullanabileceğiniz platformlar sizinle birlikte olacak bu hafta. Ve siz öyle iyi bir bereketi, bolluğu ve nasibi üzerinize çekiyorsunuz ki ya iyi ki de gitmişim, iyi ki de yapmışım dediğiniz bir hafta sizi bekliyor. Siz artık hiçbir yerden eğitim almak durumunda kalmıyorsunuz. Bu hafta hiçbir şeyi öğrenmek ya da bir şeylere başlamak, iş ortaklıklarınız bozulsa bile sizin zaten bu hafta kendinizi ifade edebileceğiniz yerler o kadar fazlalıklı gözüktü ki Balık burcu erkekleri. Bunları değerlendirebilirseniz ve bunların üzerinde yoğunlaşabilirseniz diğer rakiplerinizi, yani girdiğiniz alanda farklı bir sürü sektör var ve bu sektörlerin hepsi aynı alanda çalışıyor ve siz de bu sektörün içindesiniz. Bu sektörde çalışırken rakiplerinizi nasıl yenebilirim hususunda önceden almış olduğunuz sertifikalarla birlikte bir tık daha aydınlatıcı fikirler, Ve yenilikçi fikirlerle şirketinizi, kariyerinizi ve yaşam standartınızı değiştirebileceğiniz çok güzel, hareketli bir ortam sizi bekliyor Sayın Balık burcu erkekleri. Şöyle diyeyim, Balık burcu erkekleri. Şimdi kötü alışkanlıklar varsa bu hafta bu kötü alışkanlıkları fazla gündeminize sokmamanız lazımmış. Yeme içme alışkanlıklarınıza dikkat etmeniz lazımmış. Uyku düzeninize dikkat etmeniz lazımmış. Özellikle kötü alışkanlıklarınız var ise insanların yanında bu kötü alışkanlıklarınızı belli etmemek ya da ifade etmemek, dile getirmemek, bunların çevresel olarak insanlara anlatmamanız gereken bir durumla karşı karşıyasınız. Evet, bir proje üzerine çalışıyor olabilirsiniz, kendinizi iyi ifade ediyor olabilirsiniz ama kötü alışkanlıklarınızı size eksi bakiye olarak dönebileceği bir haftadan bahsediliyor. Çünkü başka rakipleriniz de var, başka insanlar da var. Başka insanlar zaten bu kötü alışkanlıklar yüzünden ekarte edilmiş ve ekarte edildiği anda bu hafta siz devreye giriyorsunuz. Artık bir boşluk var ve bu boşlukta sabredenler kervanı olarak siz devredesiniz. Kötü alışkanlığınız umarım yoktur. Herhangi bir alışkanlığınız var ise bile bu kötü alışkanlıklarınızı lütfen kendiniz evde yalnız başınıza kaldığınız zaman sır küpü olarak kendi kendinize yaşayın. Etrafınıza belli etmeyin. Etrafınıza belli etmez iseniz ve tütün kullanımınız var ise insanların yanında bu hafta tütün kullanmamaya çalışın. Alkol alışkanlığınız varsa alkol içmemeye çalışın. Çünkü zaten ekarte olan kişiler bu yüzden ekarte edilmiş, bu yüzden istenmemiş, bu yüzden diskalifiye olmuş ve sıra size gelmiş, sabretmişsiniz ve artık o almış olduğunuz eğitimler ve sertifikalar ve diplomalar artık devrede. Kendinizi gösteriyorsunuz, kendinizi ifade ederken lütfen kötü alışkanlıklarınız var ise bile karşı tarafın bunu bilmemesine özen gösterin Sayın Balık burcu erkekleri. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.